Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizinle arkadaşlar robot karakter arkadaşlar vurmak yasak. Eğer arkadaşlar birinci olamazsam mücevherlerle bir tane arkadaşlar kostüm alacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Kanala abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar unutmayın. Bugün arkadaşlar kimle oynasam? Bugün Ash'le oynayacağım.
Meet my Smell rubbish.
elli like gelirse part iki gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Time to take out the rubbish.
Barley
Get off, you wee rascal. Who's rubbish now?
aslında Barley ve sıkıntılı. Barley sıkıntılı. Şu an Barley öldü yoksa sıkıntı. Kim ölüyor? Hayır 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 hayır, olamaz olamaz, ne yapacağım ben şimdi, olamaz. E, vurmam yasak, üzgünüm, illa kostüm alacağız. Beni öldür, hadi beni öldür. Olamaz. Kostüm alacağım. Hemen gidip bir tane kostüm alalım gelen. Hangi karakteri alalım arkadaşlar? Yorumlarsınız bir dahaki bölümde. Ben bu sefer bende olmayan bir
Time to take out the rubbish.
Süper Ender bir tane kostüm alacağım arkadaşlar. Kimi alsam? Şöyle bakarsam evet.
In your face!
Katil Palyaço. Ve bunu yok, bunu almıyor. Dur efendim, eksik olan bir kostüm karakter.
Destansılardan bulun.
And stay down.
I just want your autograph!
Tamam, evet.
You were outclassed.
Senin Karpuz Palyaço sen kostümünü alıyoruz arkadaşlar.
You lose.
Hayır. El Madalya El Primo kostümünü alıyoruz arkadaşlar. Hadi alalım.
El, El Primo.
Devam de. Evet. Mücevherim gitti. Gitti mücevherim. Olamaz. El Primo'yu seçeceğim.
Buenas noches. El Primo.
Evet arkadaşlar, video bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.